Ulan bana bak, kızımdan uzak duracaksınız, anlıyor musun beni? Çok kötü yaparım yoksa size, he? Anlıyor musun? Kızımdan uzak duracaksınız.
La birader ben öyle adamlardan dayak yemem. Bana artist artist konuşma, vallahi sonun kötü olur he.
Hadi sonum kötü mü olur? Hadi gelsene, kavga edeceğiz o zaman, hadi.
Ola oğlum bak burada değil, gel aşağı gel, aşağı gel lan.
Babacım ne oluyor, bir şeyler yapacak korkuyorum.
Ola oğlum bak aşağı gel diyorum sana, aşağı gel.
Oğlum bana bak, ağzına yumruğu vururum şimdi.
Demek vurursun he. Oğlum bana bak, kolunu kırarım bak, duyuyor musun? Aa, ne yapıyorsun lan? Aa. Şerefsiz habersiz başladı. İlyas.
Kızımdan uzak durun.
Vay be babacım, ne yaptın öyle, ne yaptın?
Bu eşeğe dersini verdim canım kızım. Hadi gel içeri geçelim artık, hadi.
Ola oğlum İlyas, ne yaptın lan, ne yaptın, yaktın bizi. Neyse arkadaşlar, adaletli bir savaş oldu. Kemal beni dövdü. Kendisini çok tebrik ederim, çok.
Ay canım kızım, canım kocacığım, hoş geldiniz. Ne yaptınız, nasılsınız? Anneciğim, babam beni kaçıran kekoya bir vurdu, adam direkt yere yapıştı. Babam gerçekten çok güçlü.
E tabi canım, ne sandınız?
Ay aslan kocacığım benim, harikasın.
Arkadaşlar Kemal ve Ceren'in yeni kızını sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Ya benim karnım çok acıktı, çok. Ay ne canım kızım, karnım mı acıktı? Hemen pizza, hamburger falan söyleyelim sana.
Evet canım kızım, asla aç kalma, ne istiyorsan onu yapacağız. Ne istersin ha, ne istersin? Pizza, hamburger, döner, kebap, ne istersen alırız sana.
Ay bilemedim ki ne yesem acaba, ne yesem ki? Ay ne istersen yiyebilirsin canım kızım benim, biricik kızım.
Aynen öyle, babasının bir tanesi. Ne istersen söyle bize, olur mu?
Ay bir durun ya, düşünüyorum, of germeyin beni. Anneciğim babacığım, karnım çok acıktı, bana yemek söyleyin lütfen. Canım çok hamburger çekti, bana hamburger söyler misiniz?
Eşek sıpasına bak, annenin karnında mı hamburger yiyordun sen he? Annenin karnında da mı yiyordun? Utanmadan gelmiş hamburger istiyorum diyor. Evde ne varsa onu yiyeceksin.
Ay evet Kamil, evde de taze fasulye var. Taze fasulye yiyeceksin oğlum. Yani taze fasulyesi ya, hayır ben hamburger istiyorum. Canım çok çekti lütfen.
Olmaz, hayır, katiyen olmaz.
Ay evet, evde yemek yiyeceksin, dışarıda yemek çok pahalı oğlum. Of ya of. Ay anneciğim babacığım, şimdi düşündüm de benim canım da çok hamburger çekti. Bana hamburger söyler misiniz McDonald's'tan?
Tabii ki canım kızım benim, sen ne istersen ne istersen söyleriz.
Ay benim canım kızımın canı hamburger mi çekmiş? Hemen söyleyelim hemen. Oo, şunlara bak ya, bana taze fasulye diyorlar. Kardeşime hemen hamburger söylüyorlar of. Kardeşim doğduğundan beri kimse beni umursamıyor. Hep onu umursuyorlar. Of ya, kimse beni sevmiyor. Ama ben o kardeşime de annemle babama da günlerini göstereceğim. Beni dışlamak neymiş öğrenecekler. Oha, gerçekten telefonlarınız çok güzelmiş. Keşke bende de olsaydı. Of ya, ben de bir iPhone'um olsun istiyorum.
Oğlum Kamil ezik misin sen? Kemal amca sana bir tane alamıyor mu oğlum? Ezik misiniz?
Harbiden oğlum ya, bir tane iPhone alamıyor mu Kemal amca sana? Ezik misiniz lan siz harbiden? <laughs>
Ay iPhone olmayan erkek mi olur? Of Kamil ya, çok salaksın. Ya arkadaşlar, telefonum yok diye niye bana böyle davranıyorsunuz? Söylerim babama, alır, ne var yani? Alt üstü bir iPhone, oğlunu almayacak da kime alacak?
Vallahi Kamil aldırsan iyi edersin. Yoksa seninle bir daha takılmayız. iPhone olmayan insanlarla takılmıyoruz biz.
Aynen öyle kardeşim, WhatsApp grubumuz var bizim, orada çok komik şeyler atıyoruz birbirimize.
Ay iPhone olmayan erkeğe annesi bile bakmaz, o bile sevmez. Tamam arkadaşlar ya, ben şimdi gidip babamla konuşurum, hemen aldırırım, merak etmeyin, alıp geleceğim ben, yarın görüşürüz. Allah Allah, alt üstü bir telefon ya, bu kadar önemli mi? Neyse babam da bir tane alıverir bana, ne olacak yani? Benden önemli değil ya, bana almayıp kime alacak?
Hı, Kamil oğlum senin burada ne işin var? Bak oğlum, elimdeki telefonu görüyor musun? Yeni aldım. Hem de bil bakalım kime aldım.
Vay be babacım, adamın dibisin, adamın dibisin gerçekten. Ben de tam sana iPhone almalısın demeye geliyordum. Ama sen söylememe gerek kalmadan almışsın.
E tabi canım, sen babanı ne sandın? <laughs> Leb demeden leblebiyi anlarım ben. <laughs>
Vallahi çok teşekkür ederim babacım, çok ihtiyacım vardı. Arkadaşlarım resmen benimle küsecekti telefonum yok diye, iPhone'um yok diye.
Ha, iyi de ben sana almadım ki bu telefonu. Sen sana falan aldın mı sandın?
Ne, bana almadıysan kime aldın? Baba ya sen kaç yaşındasın, kendine mi aldın? Hayır bana ver ne olur. Lütfen babacım lütfen.
Ben bu telefonu kardeşine aldım, kız kardeşine. Oyun oynayacakmış telefondan, o yüzden onu aldım.
Ya daha küçücük bir bebek yeni doğdu. Ona niye telefon alıyorsun? Hayır bana al. Babacım lütfen hayır bana ver o telefonu. Ya da bana da bir tane al lütfen.
Hadi lan oradan, bu telefon ne kadar biliyor musun? Git işine, kardeşini aldım, sana telefon falan almayacağım. Allah'ım yarabbim ya, bir de bununla mı uğraşacağım?
İşte bunu demeyecektim baba. Alacaktın o telefonu. Şimdi sana da o cadı kardeşim denilen kişiye de göstereceğim gününüzü. Göreceksiniz. Korkun benden. Sonunuz olacağım. Sonunuz.
Ola Kamil, hayırdır oğlum, sen yürek mi yedin he, yürek mi? Babanın bana yumruğundan sonra seni niye öldürmeyeyim he burada, şimdi niye öldürmeyeyim?
Ola oğlum var ya senin ağzını yüzünü kıracağım, bir de kendi ayaklarıyla gelmiş. <laughs>
Beni dövmeyeceksin. Tabii babama daha çok zarar vermek istemiyorsan.
Ula oğlum o ne demek la, babana tabii ki daha çok zarar vermek istiyoruz. He valla babanın ağzını yüzünü kırmak ona yeteri kadar acı verir. Hele senin ağzını yüzünü kırarsa.
İlyas, İsot durun oğlum, çocuk bir şey anlatıyor. Söyle bakalım Kamil, babana nasıl daha çok zarar verebiliriz he? Ayrıca sen hayırdır oğlum, babanı mı satıyorsun bize?
Sadece babamı değil kardeşimi de vereceğim size. Kız kardeşim doğduğundan beri sadece onu seviyorlar, beni umursamıyorlar. Eğer şimdi beni döverseniz kimsenin umrunda olmaz. Ama eğer kardeşimi size verirsem...
Evet oğlum işte o zaman işler değişir, doğru konuşuyorsun. Ola oğlum sen kıskançlık mı yapıyorsun? Neyse tamam, bize kardeşini getir. Biz geri kalanını hallederik. <laughs>
Tamamdır, gece benimle okulun orada buluşun. Size kardeşimi getireceğim. Artık ondan kurtulmak istiyorum. Siz ona zarar verdiğinizde babam da kafayı yiyecek, merak etmeyin.
Hadi bakalım okulun önünde seni bekleyeceğiz madem. <laughs>
Peki madem, gece görüşmek üzere. Hadi.
Ulan Kemal şimdi göreceksin sen, intikamımı alacağım oğlum, vallahi alacağım. <laughs>
Hadi canım kardeşim gel de dışarıda da oyun oynayacağız seninle. Hadi hadi dışarıda oyun oynayacağız. Abi bu saatte ne oyunu, niye uyandırdın beni? Çok geç şu an. Çok korkuyorum çok. Ya merak etme ben yanındayım, abin yanında. Hadi gel oyun oynayacağız, Allah Allah. Oyunun saati mi alır? Hadi hadi gel, korkmana gerek yok. Abi çok korkuyorum, sabah oynasaydık gece oynamamıza gerek var mıydı abi ya, çok korkuyorum. Bari elimi tut. Kapa çeneni ve gel.
Hı, ne oluyor lan kızım yok canım kızım neredesin canım kızım benim nereye gittin hayır. Olamaz hayır aşağıda da değil nerede bu kız hayır.
Ulan Kamil aferin la, sözünü tuttu. Bu enayi kız kardeşini bize verdin. <laughs>
Ne olur yardım et Kamil, niye yaptın bunu, öldürecek bunlar beni, öldürecekler. <laughs>
He valla kardeşim, kardeşin doğru söylüyor. Öldüreceğiz onu, öldüreceğiz. Kemal'den intikam alacağız.
Ne isterseniz onu yapın. Onun yüzünden benim hayatım kaydı. Kimse artık beni sevmiyor. Kimse benimle ilgilenmiyor. Varsa yoksa bu kız kardeşi. Öldürün onu, siz de kurtulun, ben de kurtulayım.
Vallahi canım Kamil'im, onu da öldüreceğiz seni de. <laughs>
Ha, ne diyorsun be sen, ne diyorsun?
Ola oğlum sen bizi enayi mi sandın lan, enayi mi sandın? Seni de öldüreceğiz, kardeşini de. Baban daha çok üzülecek. <laughs> Hiç çocuğu kalmayacak. Böylelikle double intikam alacağız, double. <laughs>
Abi niye yaptın bunu abi? Ne olur kurtar bizi, yardım.
İmdat! Olamaz, hayır, lütfen yardım edin. Sesimi duyan yok mu?
Başına bağırma kardeş, kimse seni duyamaz. <laughs> Öleceksiniz.
Hı, o ses Kamil'in sesiydi, olamaz. Dayan Kamil, geliyorum oğlum, geliyorum. Demek size, demek siz, şimdi sorarım ben size, kızımı da kaçırmışlar. Sizi çok fena benzeteceğim.
Hadi lan oradan, göreceksin, çocuklarını öldüreceğiz.
Demek öyle, gelin bakalım buraya. Alın bakalım size, alın bakalım.
Aa İlyas, kurtar beni İlyas, habersiz başladı.
Abi herif ağzımızı yüzümüzü kırıyor ya. Oo.
Babacım tamam, bunları hapse attın da beni niye attınız? Beni çıkarın ne olur.
La yok, bu Kamil'i sakın çıkarmayın, hesap soracağız bundan.
Ne demek beni niye attınız lan? Kardeşini bu kurtların eline teslim etmişsin. Yazıklar olsun lan sana, niye götürdün kardeşini bunlara he? Böyle abilik mi olur lan, böyle abilik mi olur?
Gerçekten yazıklar olsun Kamil, senden hiç beklemezdim.
Babacım bir hata yaptım, ne olur affedin beni ne olur. Çok pişmanım, lütfen affedin.
Hayır Kerem, sen de asla çıkarmayacaksın bunu. Burada dersini alacak bu. Terbiyesiz herif, terbiyesiz. Kardeşini ne kadar zor durumda bıraktın. Bu kekolar onlara zarar verebilirdi.
Babacım olsun, abim bir hata yaptı, affet onu ne olur, çıkarın hapisten.
Yok yok canım yeğenim, bu hatadan çok daha fazlası. İyice dursun burada, anlasın ne yapmış.
Kemal abi vallahi daha fazla dövme, biz vallahi razıyız hapiste kalmaya, ne olur daha fazla dövme bizi.
Ya vallahi ya çok pişmanız, vallahi çok pişmanız.
Babacım ne olur affedin beni, çok büyük eşeklik yaptım, ne olur arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın, beni affetsinler, çok pişmanım.
Ne yapalım arkadaşlar, bu eşek sıpası Kamil'i affedelim mi?
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın, affedelim mi Kamil'i? Ama videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın.
Ne olur affetsinler abimi, ben abimi çok seviyorum çok. Ne olur affetsinler abimi, ben abimi çok seviyorum çok.